Steam'i bilirsiniz. Birçok etkinliklere ev sahipliği yapmış oluyor kendileri. İşte kış indirimleri, yaz indirimleri, bahar indirimleri ama daha önce hiç ev sahipliği yapmadığı bir etkinliğe ev sahipliği yapmış oldu 17-20 Ağustos tarihleri arasında.
Neydi o? Hilal etkinliği. Bize özel yapılan bir etkinlikte bu. Türk geliştiricilerin oyunlarına yer verildiği güzel bir etkinlik oldu.
Bu etkinlik nasıl oldu, nasıl ortaya çıktı, kimler düzenledi, bu etkinliğin olumlu ve olumsuz yanları nelerdi, bu etkinlikte bile drama çıkartmayı nasıl başardık? Bunların detaylarını ikinci bölümde sizlere anlatacağız. Şu an için bu etkinlikte görmüş olduğumuz gözümüze çarpan oyunları çok kısa ve hızlıca böyle sizlere aktaralım. Sizler de bu oyunları büyük bir ihtimal şu an <laughs> göremeyebilirsiniz. Çünkü bu videoyu yaptığımız etkinlik bitmiş olacak büyük bir ihtimal. Ama en azından böyle bir etkinliğin var olduğuna, bundan sonra da bu tür etkinlikleri görebilme umudunun varlığından sizlere haberdar etmek istedik. Aynı zamanda Steam'deki Türk oyunlarına böylece bir hızlıca göz atmış olmuş olacağız inşallah. Hızlıca ilk oyundan başlayalım abi.
Mount & Blade hepimizin yakından bildiği belki en popüler Türk oyunlarından birisidir.
Söyleyecek fazla da bir şeyin yok zaten.
Yok yani şu an ne söyleyeceğim onu da düşündüm ama yani yok.
<laughs> Yani Mount & Blade'in hem Bannerlord oyunu hem de Warband oyunu bu etkinlik kapsamı içerisinde dahil edilen oyunlardan bir tanesiydi. O zaman benim geçen seneki GIS'te keşfettiğim oyunlardan bir tanesi Pile Of'tan hızlıca bahsedelim. Bu da yine bina inşa etme simülasyon oyunlarından bir tanesi ama çok daha farklı, çok daha estetik, çok daha böyle müzikal değeri olan, göze hitap eden, oynaması da eğlenceli. Böyle kaybettiğinizde dur bu sefer olacak diyerek tekrar başlama arzusunu ve isteğini oyuncuda uyandıran güzel başarılı oyunlardan bir tanesiydi.
Diğer oyunumuz In Silence. Bu da 5 kişi online olarak oynayabileceğiniz bir korku oyunu. Malum biliyorsun bizimkiler sürekli korku oyunu yapıyor. <laughs> Türk geliştiricilerin böyle bir şeyi var, zaafı var korku oyunlarına karşı. O yüzden bu da onlardan bir tanesi.
Bu benim daha önce duyduğum oyunlardan bir tanesi değil. Yani burada gözüme çarptı, keşfetti ya da gördüm unutmuş da olabilirim. Tam hatırlamıyorum ama en azından kendisi güzel oyuna benziyor. Grafiksel olarak en azından baktığımız zaman hoş bir oyuna benziyor. İstek listeme attığım oyunlardan bir tanesi oldu. İşte bu etkinliğin en güzel yanı da bu. Hem böyle güzel Türk oyunlarını keşfetmiş oluyorsun, hem de böyle bunlar da var mıymış diye bildiğimiz oyunlar vardı. Onun için bu etkinliğin tekrardan yapanlara teşekkür edelim diyerek diğer oyuna ben geçeyim o zaman. Cats and the Other Lives. Yine birçoğumuzun bildiği oyunlardan, Türk oyunlarından bir tanesiydi. Zengin hikaye anlatımı, güzel bir atmosferi ve ilginç bir tasarımı vardı. Keyifli bir oyundu. İlk çıktığı zaman da bayağı bir popüler olmuştu. Oyun dünyasında, özellikle Türk oyun dünyasında, medyasında bayağı ses getirmişti.
Hikaye odaklı pixel art oyunu diyebiliriz kendisine kısaca. Sıradaki oyunumuz Mayhem Brawler. Bu da hepimizin yakından bildiği beat'em up türünde bir dövüş oyunu.
Bunu yine birçok defa bizim kendi kanalımızda da bahsettik. Diğer arkadaşlarımız da bunun üzerinde bayağı durdu. O yüzden çok da üzerine durmak istemiyorum. Hemen sıradaki Dora'nın çıkartmış olduğu oyunlardan bir tanesi olan Cardboard Town'dan hemen hızlıca bahsedelim. Yine kendisi şehir inşa etme oyunlarından bir tanesi ama en büyük özellik hani gibi hem kart temalı bir oyun hem de böyle değişik Bir şehir inşa etme simülasyonu güzel kurmuşlardı.
Adından da anlaşılacağı gibi.
Onu da yine birçoğumuz biliyordur. Oyun sektörünü takip edenler, oyun medyasını takip edenler. O yüzden yine hızlıca yine devam edelim.
Yine Dora'nın oyundan devam ediyoruz. Havsala. Bunu da yine bayağı bir konuşulmuştu.
Nafsala gerçekten point and click türünde güzel, hem o Ortaçağ atmosferini güzel yansıttı hem de bulmacaları güzeldi.
Orta çağ tadında.
Dora'yı bu arada hakikaten tebrik etmek lazım. Bu sektöre çok güzel katkılar oldu. Burada ufak bir parantez açmak istiyorum. Kendisi bayağı bir eleştiriliyordu hatta birçok oyuncu tarafından. Lan LoL oynayan adam ne anlar oyunlardan, oyun sektöründe bir cahilane bir söyleme, linçlemeye hatta tabi tutuldu. Buradan kendisini tekrardan biz tebrik ederiz ve bu yolda başarılarının devamını canı gönülden temenni ederiz.
Demek ki neymiş abi? LoL oynayan adam da oyun yapabiliyormuş.
Ya bu Dora'nın özelliği bence, LoL'ün değil.
<laughs>
<laughs> Sıradaki oyunumuz da Monokroma. Yine bu da yine çıktığı dönem bayağı bir ses getiren başarılı oyunlardan bir tanesi olmuştu. Hatta Inside çıktıktan sonra bu oyun aslında biraz daha popülerliği sağladı. Çünkü esinlenmiş havası verildi ama halbuki Inside bu oyundan sonra çıktı abi.
Esinlenmiş. <laughs>
Yani öyle bir handikapı var. Hatta Inside bu oyundan esinlenmiş ama çok güzel bir hikaye anlatımı vardı.
O zaman Inside bu oyundan esinlenmiş.
Benim daha öncesinden gördüğüm, duyduğum, çok kısa bir sürede olsa deneyimlediğim oyunlardan bir tanesiydi. Ondan dolayı kendisinin bu listede olması gayet güzel. En azından bu etkinlik dahilinde olması güzel. Ya bundan sonraki oyunları şöyle çok hızlıca bahsedelim.
<laughs> İsimlerini söyleyelim.
Böyle devam edersek çünkü videoda çok uzun olacak, size de sıkmak istemiyorum. Uruz Er kişiyi muhakkak biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Birçok yine kişi bahsetti. Pixel art türünde çok güzel oyun bir tanesiydi.
Remnants of Nates.
Bu oyunda yine çok popüler oyunlardan bir tanesi. Platform oyunlarından bir tanesiydi. Zorluğuyla bayağı bir ünlüydü. Hakeza yine sırayla devam et Uğur'cum.
Ex Natura var. Onu
Ben bilmiyorum şahsen Souls türünde ilginç bir oyunu, özellikle grafikleriyle bayağı bir dikkatimi çekmişti.
ben de bilmiyorum.
Ondan dolayı listeye aldım. Muhakkak takibimde olan oyunlardan bir tanesi olacak. Çıktığı dönem muhakkak deneyip belki de incelemesini bile yapabilirim bu kanalda. Hiç belli olmaz. Lovux diye bir <laughs>
<laughs> Lavuk, bu ne lan? Lavuk gibi. <laughs>
Lavux mı acaba? Nasıl okunur acaba bu? Lavux mı?
Lavuk herhalde yani. <laughs> Çok telaffuz edemedim yani.
Lavux. Laux diyelim biz, <laughs> Laux diyelim de kavga çıkmasın. Özgün bir bulmaca oyunu. İsmi her ne kadar değişik olsa da benim çok ilgimi çekmişti. Böyle camları kırarak ilerlediğiniz bulmacaları çözdüğünüz enteresan bir bulmaca oyunlarından yine bir tanesi. Swords and the Trumps daha önce duymadığım oyunlardan bir tanesiydi. Çevre faktörünü kullanarak ilerlemeye çalıştığımız ilginç bir platform oyunu. Ve bundan sonra yine bunlar çıkmış oyunlardı bu arada. Bir de duyurulmamış oyunlar da çok fazla vardı. Hani etkinliğin yarısı duyurulmamış oyunlara ev sahipliği yaptı. Bunların arasında benim dikkatimi çeken en ilginç oyunlardan bir tanesiydi. Unewake adında ilginç bir oyun vardı. Yakın dövüş odaklı ve rol yapma özelliklerinin olduğu ilginç bir oyuna benziyor. Grafiksel olarak da hiç fena değildi. Her ne kadar geliştirilme aşamasında biraz daha olması gerekiyor. Biraz daha pişmesi gereken oyunlardan bir tanesi olsa da en azından bir şeyler vaat ettiği ortada bir oyunun. O yüzden merakla beklediğim oyunlardan bir tanesi.
Yeter artık. Daha bir şey söylemem. Ondan sonra isimlerini söyleyelim.
Yok, şeyden bahsetmem gerekiyor.
Bitirelim. Onu bahsederiz.
O yok.
Death Relievers'tan bahsedeceğiz ama.
Yani <laughs> Dead Leaves'ten kesinlikle bahsetmemiz gerekiyor.
Dur.
3 tane daha oyun söyleyeyim ben.
Tamam.
Leyla, point and click türünde hikaye odaklı bulmaca oyunu. Ember Bane zengin oynanış çeşitliliğiyle bir aksiyon oyunu. Bir de Contain var, gerçekçi FPS oyunu.
Bu konteyneri birçok kişi duymuştur diye düşünüyorum. Hani çünkü biliniyor.
Evet, görmüşsünüzdür muhakkak. Bir de Dead Relievers'a geldik. Yine GIS'te gördüm.
Dead Rivers'ten kesinlikle bahsetmemiz gerekiyor.
Senin daha doğrusu GIS'te <laughs> ben gelememiştim. GIS'te gördüğün oyunlardan biri.
Dead Rivers'ın şöyle bir özelliği var. Burada kesinlikle onun için ayrı bir parantez açalım. Kendisi bizzat bizi Gamescom'da, 2023 Gamescom'da temsil edecek.
Evet, çok önemli bir şey bu.
Orada Türk oyunu olarak yer almış ve orada kendisini tanıtma ve ülkemizi tanıtma noktasında güzel bir başarı elde etmiş oyunlardan bir tanesi. Buradan oyunun geliştiricisi arkadaşlara da buradan çok çok selam ederim. Tebriklerimi de sunarım.
Geldik şimdi zurnanın zırt dediği yere.
Dramaya mı? Drama var.
Dramaya. Dramadan önce de bir şey söyleyeceğiz burada. Şimdi toplamda burada 72 tane oyun vardı.
Evet.
Bu oyunlar neye göre alındı listeye? Kim belirledi? Nasıl oldu? Ve bu listeye alınmamış çok güzel oyunlar vardı.
Onlar niye alınmadı?
Onlar niye alınmadı? İlk önce istersen listeye alınmamış oyunları söyleyelim. Ondan sonra onun üzerine çıkan dramaları da söyleyelim. Bitirelim videoyu.
Şimdi bu dramaya ben niye girdim? Yani bununla alakalı kimse konuşmadı. En azından böyle video anlamında kimse konuşmadı. Ve ben bunu dert ettim. Neden? Şundan dolayı. Öncelikle bu etkinlik kimin tarafından yapıldı? Önce ondan bahsedelim değil mi abi?
Bahçeşehir Üniversitesi'nin düzenlediği BU Labs diye bir, yanlış hatırlamıyorsam, topluluk var.
Topluluk var. Bizzat kendileri bu etkinliği düzenlediler. Steam tarafına görüşmeleri kendileri yaptılar ve kendilerinin oluşturmuş olduğu bir komisyon diyebileceğimiz bir ekip tarafından seçilen oyunlar bu etkinliğe dahil edildi.
Öyle biliyoruz en azından.
En azından benim bildiğim nokta o. Çünkü yani şundan dolayı yani resmi Twitter adresinden bir duyuru yapılmıştı.
Onda da bir kesinlik yok diye biliyorum ben de.
İşte böyle böyle bir etkinliğimiz var. Türk oyunları olaraktan Steam'de bir etkinlik düzenliyoruz ve etkinliğimiz tarihi de şudur şeklinde bir duyuru yapıldı ve duyurunun altına birçok Türk oyun geliştiricisi şöyle bir sistemde bulundu. Bizim neden bundan haberimiz yok?
Evet.
Bizlere neden bir mesaj gelmedi? Neden, ya da bizden niye bu etkinliğe dahil edilmedik gibisine bir haklı bir isyan da vardı. Burada tabii ki benim tahminimce belli bir kalitenin üzerinde ki oyunları almışlardır diye düşünüyorum. Ya da en azından öyle yorumluyorum. Çünkü bununla alakalı net bir açıklama yapmadılar. Hani şu şu kriterlerimiz var. Bunlara uymayanları almadık. Bununla alakalı net bir şey söylemediler. Sadece böyle bir hani bir komisyonumuz var. Komisyonumuzun seçtiği oyunlar etkinliğe dahil edildi gibisinden bir açıklama yaptı. Bir diğer merak ettiğim konu da şu. Tamam, Türk oyun sektörü olarak çok gelişmiş değiliz. Çok aham şaham oyunlarımız da yok. Çok fazla sayıda da oyunlarımız yok ama 72 tane de oyunumuz yok.
Evet.
Yani çok çok daha fazla oyunlarımız var.
Var.
Hani Moonlight diye bir oyunumuz vardı. GIS'te gördüğümüz çok güzel FPS oyunu.
Evet.
Tek bir kişinin, Doğu arkadaşımızın yapmış olduğu oyundu.
Moonlight Among Darkness mı? Öyle bir şey değil.
Aynen öyle. Tek bir kişi geliştiriyor. Tamam, oyun çıkmadı ama yakında çıkacağını biliyoruz. Bu listede, etkinlikte yayınlanmamış oyunlar da var. Pekala bu etkinlikte yer alan oyunlardan çok daha kaliteli olduğunu düşündüğüm oyundu Moonlight.
Ya.
Ama etkinliğe giremedi. İşte Bununla alakalı açıklama yapılmadı abi.
Şimdi öyle demek de çok doğru değil. Hani kaliteli veya kalitesiz değil ama hani bence bu listede olması gereken oyunlardan biriydi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ondan sonra diğerlerini de söyleyelim istersen.
Tabii. Hani aklımıza gelen, hani şu an ha deyince aklımıza gelen oyunlardan bahsediyoruz. O biraz oturup detaylıca düşünsek daha nice Türk oyunları, başarılı Türk oyunları var yani.
Mesela Taha Ulukaya'nın Agartha vardı.
Agartha mesela hani çok da güzel oyundu ya mesela Agartha.
Kaliteli bir interaktif oyundu aslında. Çünkü çok da interaktif oyun da yapılmıyor dünya çapında.
Kesinlikle.
O yüzden
Ben bu listede bahsetmedim. Çok özür dilerim, sözünü kesiyorum ama ben bu listede bahsetmedim. First Date diye bir oyunu, Türk oyununu listeye ekliyorsan kardeşim, interaktif bir oyununu Agartha'yı da ekleyeceksin abi. Agartha'yı da ekleyeceksin.
ya burada bilmek...
Hani eklemiyorsan o zaman niye eklemediğini ya da oyunları seçerken hangi kritere göre seçtiğini belirtmen lazım. Hani kimseyi zan altına bırakmak istemiyorum. Art niyetli olduklarını da düşünmek istemiyorum ama ya burada bir sıkıntı var. İnsanlar gönül koyuyor. Yani zaten bu iş çok çetrefilli bir olay.
Evet, bir sürü drama koptu zaten. <laughs> Biz de bir drama yaratmadan devam edelim. Ondan sonra Amok Runner var mesela. O da yine GIS'te bayağı oynanmıştı.
GIS'te bayağı popülerdi.
Herkes tarafından dikkat çekmişti. Ondan sonra Space Burn 2 var.
Spaceborne var ya. Hakikaten hem birinci oyunu hem ikinci oyunu.
O da çok dikkat çeken güzel oyunlardan biriydi. Ama beni en çok şaşırtanlardan birisi de Macrotis oldu.
Macrotis gerçekten çok özel bir oyundu. Benim için en azından.
Macrotis A Mother of Journey. Keseli bir sıçanı kontrol ediyor. Hatta bunun bir incelemesini yapmıştık.
Yap var, kanalımızda var, kanalımızda var.
Çok tatlı bir Türk oyunuydu. Globalde de oynanan bir Türk oyunuydu. Bu eski bir oyun ama yani çok çok da yeni bir oyun değil ama yine buraya alınan oyunlarda hepsi yeni oyunlar değil.
Evet. Evet.
Eski oyunlar da var tabii ki.
Kesinlikle.
Bu oyun globalde de böyle satış rakamı yakalamış bir oyun olmasına rağmen neden listede yok? O da ayrı bir tartışma konusu.
Bu sorunun cevabını biz kendi aramızda oturduk. Uğur'da bu video öncesinde de konuştuk. Hani niye böyle oldu? Neye dayanarak bu liste yapıldı? Bunun cevabını veremedik. Mesela neden 72 tane oyun var? Toplam 72 oyun vardı etkinlikte. Bu
Ey Bao, senin 72'de durduran neydi acaba?
<laughs> değil mi? 72. Niye 72'ye kadar geldin? Gerçekten hani neden 72'den daha fazla yapılmadı? Acaba belli bir kota mı vardı? Yani Steam belli bir kota mı koydu? Bilmiyoruz. Yani çünkü dediğim gibi bununla alakalı açıklama yok.
Bunların hepsi bir muallakta kaldı şu an ya.
Az önce saymış olduğumuz oyunlar işte Agartha'sıdır, Macrotis'idir, işte Amogran'ıdır. Bunlar listeye dahil edilmemesinin sebebi neydi? Hangi kriterleri sağlayamadıkları için bu listeye dahil olmadı, bu etkinliğe dahil olmadı? Yani pekala bu listeye girmesi gerekiyordu. Her şeyden önemlisi. Bak her şeyden önemlisi. Her şeyi bak affederim. Gerçekten her şeyi sineye çekerim. Ama milli gururumuz Erzurum'u bu listeye <laughs> almamız.
Erzurum çarşı pazar ama biz davayı hazırladık, Bağıya dava.
<laughs> Neyse işin latifesi bir.
<laughs>
<laughs> İşin latifesi bir yana.
Oğlum bak şimdi altına yazacaklar. Siz Erzurum'u savundunuz. <laughs> Çıkar göster.
İşin latifesi bir yana. Bu arada gerçekten hani iyi niyetlerine bir şüphem yok. Güzel de bir etkinlik oldu. En azından bir ilkti bizim için.
Bu etkinliklerin de devamını gelmesi ümidiyle kesinlikle.
Güzel bir adımdı. Kendilerini gerçekten canı gönülden tebrik ederim. Keşke hani biraz daha kapsayıcı, biraz daha geniş olsaydı. Ama muhakkak kendilerinin bir açıklaması vardır. Belli geçerli bir sebebi vardır. Öyle ümit ediyorum. Bu Türk oyun sektörü ve medyası işinde güzel bir adım oldu. Umarım bundan sonra bu tür benzeri etkinlikler daha geniş bir şekilde devam eder. Benim söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Senin var mı eklemek istediğin bir şey kardeşim?
Yani Gamescom'u bekliyoruz artık. Gamescom'da da inşallah güzel bir duyurular, güzel oyunlar çıkar. Valve katıldı deniyor. Bakalım doğru mu, gerçek mi?
Hayır, konumuzla ne alakası var Gamescom'un şu an?
Söyleyeceğim bir şey var mı dedin. Söylüyorum işte.
Konuyla alakalı hani oldu olacak iş dünyasından bahsedelim.
Konuyla alakalı demedin ama orada. <laughs> Konuyla alakalı demedin, o yüzden ekliyorum.
Evet, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sürçülisanımız olduysa affola.
Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi gayet doğaldır.
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.